Şu an e, yani ekonominin biraz düşük olması ve e, gelirin az olmasından dolayı bazı e, e, yani ailelerin alış alım daha doğrusu alım gücünün e, az ol- olduğundan dolayı şu an bütün e, eski telefonlarını yastık altından mesela dolaplarından falan çıkarıp tekrar onları tamir ve onarmaya çalışıyorlar. Çünkü şu an nerede baksanız e, alacakları herhangi bir telefonun üç bin dört bin civarında olduğundan dolayı e, kimsenin alım gücü yok. Ondan dolayı. Ha, e, biz ise e, şu anki mesela kazanıyoruz kazanıyoruz ama eskisi gibi değil yine. Çünkü e, ekonomiden dolayı, daha doğrusu doların yükselmesinden dolayı, dövizin yükselmesinden dolayı daha doğrusu diyeyim. E, bize gelen parçaların da fiyatı yükseliyor. Ondan dolayı yani fazla e, kar marjımız da kalmıyor. E, eskisinden işimiz daha iyi ama e, şu an kar marjımız kalmıyor. Çünkü neden dersiniz? E, e, dövizin yükselmesinden dolayı biz de hemen hemen e, eşit şekilde e, gidiyoruz.
Valla yeni telefon alacak gücümüz olmadığı için şu an eski telefonlarımızı mecburen e, eski telefonlarımızı tamir etmeye çalışıyoruz, yani başka çare kalmadı. Hani şu an günümüz şartlarında yapılabilecek ekonomik olarak tek bu kaldı yani. Yeni telefon alacak gücümüz yok çünkü.